Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda DEAF BOUNCE Machete 4.320 yani 320.4 modeli. Şöyle ufaktan bir testini yapacağım. Merak eden arkadaşlar vardı. Şöyle de detaylı olarak buradan işte damping vesaire her şeyine bakabilirsiniz. Ben size şöyle söyleyeyim, 320 RMS ama daha fazlasını veren bir amfi dyno'da. Ama biliyorsunuz arabada her şeyden önemlisi altyapı. Altyapının kalitesizliğinden kaynaklı olarak performans düşüklüğü yaşanabiliyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar, 180 dampingi var. D class bir amfi içinde yani yine idare eder bir damping arkadaşlar. Performans anlamında, ses kalitesi anlamında başarılı. Yani D class için gayet güzel aslında sesi. Şöyle ufaktan bir vokalli başlayayım baştan.
You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Bloody hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less. You check as I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new engine from pain, it's a blessing. New focus, no guessing, just more an obsession. I'm in his possession, you got their attention. I leave an impression and take your redemption. Just kill no discretion, your mind.
Şimdi bir de arkadaşlar yanına şey koyacağım. Şimdi bu Dynamat Killer serisi. Yanına bir de DEAF Bounce'un, pardon, DL Audio'nun Phoenix Sport'unu koyacağım boş olan yere. Onunla da birlikte devam edip dinleti yapalım. Amfinin karakterini daha iyi anlayacağız. Dıp manasında güzel. Bu Killer'lar daha dıplı çalabiliyor. Bir de üstlerde nasıl onu da hep birlikte görelim. Bağlayalım. Hep beraber dinlemiş olalım. Evet arkadaşlar, ikisi de kendi aracımda test ettiğim rodajlanmış ürünler. Solda DL Audio Phoenix Sport, sağda Dynamat Killer serisi var. Killer'ı duyduk. Aynı şarkıyı yeniden başlatıyorum. Şu an Phoenix Sport çalıyor.
You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Bloody hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Yeah. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less. You check as I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new engine from pain, it's a blessing. New focus, no guessing, just more an obsession. I'm in his possession, you got their attention. I leave an impression and take your redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. 11 11 is time for progression.
You could try to play,
But you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Bloody hands break through the chains.
Şimdi bundaki farkı şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Üstler çok şiddetli. Desibel manasında biliyorsunuz zaten Türkiye şartlarında bu kadar ciddi desibelli bir cihaz şu ana kadar görülmedi. Yani daha doğrusu yani ben <laughs> denemedim, öyle söyleyeyim. Daha önceki videolardan biliyorsunuz zaten. Ama Dynamat kadar altları yok. Yani dıpları Dynamat kadar şiddetli değil. Onu söyleyeyim. İşte burada ürünün karakteri vesaire her şey önemli. O yüzden seçeceğiniz ürünü kulağınıza hitap edecek bir şey seçmenizde fayda var. Şimdi farklı bir şarkıya geçelim. Bakın bunu da size dinleteyim biraz. İlk önce DL Audio ile dinleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şarkı da deneyelim. Şimdi yine şu an DL Audio bağlı Phoenix Sport. Şimdi yine aynı şarkıyı Killer'la dinleyelim. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Killer'a geçtik.
Evet, aradaki farkları az çok buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Killer daha dıplı ama DL Audio çok daha şiddetli ve daha üstlü çalıyor. Yani çok çok fark var arasında. Yani dediğim gibi burada önemli olan sizin nasıl karakterde bir hoparlör seçmek istediğinizle alakalı. Killer tabii daha müzikal, daha tınıları daha farklı. Hatta şöyle, bunda çok anlaşılır mı? Bunun kalitesi biraz düşük bu şarkının ama. Ya da şu her zamankiyle bir açalım. Evet arkadaşlar, şimdi her zamanki çektiğimiz şarkıyla da şöyle açalım. Aerochord.
Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know you are. Flying up the bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star.
Şimdi bir de DL ile aynı saniyeye kadar dinleyelim. Evet, şu an DL Audio'dayız arkadaşlar.
Shooting star. Let 'em know you are. Flying up the bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star.
Vallahi inanın sanki bir arabanın komple bagajı çalıyormuş gibi ya. Böyle bir şey yok ya. Hakikaten desibel anlamında çok ciddi çalıyor. Bilmiyorum ama Türkiye'de şu an daha gelmedi böyle bir şey herhalde. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.